Bu çocuklar ailesinin ve eşinin yanından kaçırıldılar. Çocuğunun yanından kaçırıldılar. Malatya'ya annesine, babasına orada kendi baklavası kendine hazırlanmış baklavayı yemek için gitmek üzereyken kimisi de bayramdan dönerken anasının, babasının kokusunu yeni duymuşken kaçırıldılar. Kimisi de 2016 yılında en son kaçırılanlar da acaba üniversite imtihanını kazanabilir miyiz diye açık öğretim imtihanına giderken yoldan kaçırıldılar ve alıkonuldular. Olay olduğu gibi anlatacağım size. Çünkü yaklaşık dört buçuk yıldır, beş yıldır bu olayı hükümetimizin bütün birimleriyle Sayın Cumhurbaşkanımıza dahil olmak üzere hep beraber yaşıyoruz. Bakan yardımcımız, genel müdürlerimiz. Biz bu ailelere sadece bir vatandaş muamelesi yapmadık. Allah şahittir. Evlat muamelesi yaptık. Evlat olduk. Her üç ayda bir bunlarla görüştük. Ama kimlerin nasıl görüştüğünü, bu ailelerimizi nasıl istismar etmeye çalıştıklarını, nasıl PKK'ya yönelik yeni bir alan açmak için çaba sarf ettiklerini de burada bu kürsüde söyleyeceğim. Hepimizin derdi, kimsenin sadece benim derdim değil, bu meclisteki herkesin derdi, milletimizin derdi. Biz de öyle mücadele yapıyoruz. Biraz önce Sayın Bakanımız anlattı. Derdimiz ne bizim Garada? Niçin Avaşin Basyan? Niçin Hakurk? Niçin Sinat Haftan'ın, niçin buralara giriyoruz, kendi topraklarımızın üstünde niçin varız? 2019 yılında terör örgütünün yaptığı tacizlerin yüzde 70'i o bölgelerden bize geldi. Allah razı olsun Türk Silahlı Kuvvetlerimize. Minnettarız. Ölümü korkutarak o bölgelere gitti. Biz de içeride terörle beraber mücadele ediyoruz. Niçin acaba biz 300'ün altına indirdik terörist sayısını diye? Niçin acaba Türkiye'den artık 53 kişi katıldı, daha fazla katılmıyor, evlatlar, annelerini, babalar, evl anneler, babalar, evlatları artık daha gitmiyor, okula gidiyor, öğreniyor diye niye böbürleniyoruz, niye hoşumuza gidiyor, niye bu mücadelenin yakasını bir türlü bırakmıyoruz? Sebebi o. Sinat Haftanı'nda varsan, Avaşin Basyan'da varsan, Gara'da varsan, Gara öyle zor bir yer değil, burada göremediniz. Üç boyutlu fotoğraflarını görseniz, dağlar şöyle eri kumbur. Karar harekatının çok zor yapılması lazım gelen bir yerlerden bir tanesi. Gerçi bir milletvekili çok yakın bir zamanda gitti oralarda boy gösterdi. Onu da biliyoruz. Nasıl boy gösterdiğini de biliyoruz. İsmini ismini sorarsanız söyleriz. Ve şunu şunu net bir şekilde şunu net bir şekilde söyleyeyim. Buradaki bu operasyonda ilk tezir şu oldu. Bu çocuklar, bu evlatlarımız ayın onda şey şehit oldu. Ailelere telefon açtılar. Belçika Belçika numaralı bir telefondan dediler ki bombalıyorlar. Çıkın deyin ki Türk Silahlı Kuvvetleri burayı bombalamasın. Yani çocuklarımız şehadete kavuştuktan sonra onları orada öldürdükten sonra katlettikten sonra aileleri nasıl 5 yıl onu da anlatacağım istismar etmişlerse yine ölümlerinde de istismar etmeye çalıştılar. Bunlar bu meclisin de milletimizin bilmesi gerekli olan genel gerçeklerdir. Bakan yardımcılarımız Emniyet müdürlerimiz, emniyet genel müdürümüz tek tek aileleri aradılar. Onlar aileler bizi aradılar. Arkadaşlarımızı aradılar. Ve biz ne böyle bir katli biliyoruz ne de başka bir şeyi biliyoruz. Ve burada şunu ifade etmem gerekir ki dedikleri şu FETÖ ve PKK inşası. Emre Uslu denilen müptezelden FETÖ'nün bütün müptezellerine kadar Türkiye'yi birbirine düşürmek için PKK'nın Avrupa'da beslediği bütün müptezellere kadar, hainlere kadar, Allah'ını severseniz terör örgütünden merhamet bekleyen, terör örgütten vicdan bekleyen vicdansızdır. Terör örgütünden, terör örgütünden burada bir kez daha söylüyorum. Terör örgütünden ahlak bekleyen ahmaktır. Terör örgütünden hukuk bekleyen ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar basit. Ben Burada söylemeyeceğim. Ailelerle hiç temas kurulmadı deniyor. İşte Özgür Çalık orada. Sayın Cumhurbaşkanımızı ailelerle görüştürdü. Ben de oradaydım. Çağırdı Cumhurbaşkanımız yanına te teminat verdi. Dedi ki aileler dediler ki bize insan hakları derneği bunu Türkiye'ye getirebileceğini söylüyorlar. Ama sizin bir hukuki uygulama yapmanızdan çekiniyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım bizatihi bana talimat verdi getirsinler sınırdan alalım herhangi bir şey olmayacak bir daha Mehmet Ersoy bakan yardımcım hiç devlet irtibat kurmamış yalanın boyu bu kadar olur mu yazıklar olsun DHKPC'li ve MLKP'li militanlar için bakanlığımıza gelenlere söylüyorum İnsan Hakları Derneği Adalet Ağoğlu senden ayrılırken ne dedi kurucusu olduğum dernekten dedi ki bu derneği PKK'lılar ele geçirdi dedi iadeyi ve şimdi dikkat edin bir PKK'nın yayınladığı bildiri, HDP MKYK'nın yayınladığı bildiri ve İHA'nın yayınladığı bildiri birbirle örtüşük bir bildiridir. Üçünün de amacı şudur. Devlet de sorumludur, PKK da sorumludur. Öyle mi? Biz terazinin aynı köfesiyiz öyle mi? Neyle? Terör örgütüyle beraber aynı köfesiyiz. Evlatlarımızı aldığınız yetmedi. Evlatlarınızı katlettiğimiz yetmedi. Bir de bizi dünyaya karşı ülkemizdeki insanlara karşı hele de aileleri istismar ederek ailelere karşı sorumlu yapıyorsunuz tam beş kere benim bakan yardımcım sadece bir yılda görüştü tarihini saatini hepsi bizde var biz devletiz neyin ne zaman görüştüğünü ne edildiğini hepimiz biliyoruz aileleri alıp Irak'a götürdüler Erbil'e götürdüler ne oldu elleri boş döndü neden çünkü terör örgütünün ilk katliamı mı hayır Değerli milletvekillerim, şimdi vereceğim rakam Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez söylenen rakamdır. 1984'ten bugüne kadar terör örgütü 6021 sivil katliam gerçekleştirdi. O insan hakları derneği denilen canı dernek bir tanesi için bunlar için bir tanesi için bize söyledi mi? Onun peşine takılıyorsunuz. Bir tanesi söyledi mi? Orada Diyarbakır annelerinde yedi tane bu ailelerden olanlar vardı. Şevket amca oradaydı. Hepsi oradalardı. Bir tanesinin yanına gidip sizin derdinizle dertlendiniz dendi mi? Devlet burada her şeyi yapmıştır. Üstüne düşen her şeyi yerine getirmiştir. Ve bu konuda da her türlü muhataplığı da ortaya koyabilecek, insani olarak ortaya koyabilecek hiçbir kapıyı kapatmamıştır. Naci Ostancı başkanım şahit size gelmediler mi? Mehmet Uçum'a gelmediler mi? Bu ailelerle beraber görüşün delmedi mi? Defalarca defalarca bunun için gerekli her türlü imkan ortaya konulmuştur. Hatta bakan yardımcıma eğer bir bombalama olmazsa teminatı bizi siz merak etmeyin dendi. Yani bunlar alınırken bir bombalamayla karşı karşıya kalınır mı diye sorulduğunda hayır bunları getirin yeter ki her türlü teminatı biziz. Bütün bunların üzerinde Sayın Cumhurbaşkanım daha 20 gün önce bir bakanımızın masasındaydınız. Derdiniz neydi? En son görüşmelerinde söylediği cümleyi söyleyeceğim. Bunu bir dernekten söylüyorum ama herkes üzerine alsın. Dediler ki işte şu MLKP'li gözaltına alınmış ya onu bırakın dediler ya şu askerleri getirin şu polisleri getirin işi yumuşatmaya çalışıyoruz bitmedi daha İşte Özgür Şalı'nın yüzü burada bu çocukların kaçırıldığı zaman siz Pervin Buldan aradınız mı aramadınız mı peki Pervin Buldan grup başkan vekili dedi ki bunlar gelsin bunları getirelim dedi ki bakacağım onlar mı kaçırmışlar cevaben döndü ve dedi ki Pervin Buldan biraz misafir edecekler sonra bırakacaklar. Peki? Peki. Bunların hepsi, bunların hepsi tarihi şahitliklerle, tarihi tarihi şahitliklerle geçerlidir. Şunu ifade etmek istiyorum. Burada katliamlar var. Bu katliamların, bu katliamların nasıl olduğu, ne şekilde olduğu, ne noktada ortaya konulduğunu hepimiz biliyoruz. Bakın bakın. Bakın. Bakın şuraya bakın. 1987. Bakın 1987. 16 şehit, 10 çocuk, 2 kadın. Bunlara acımayan, 10 tane çocuğa acımayan, iki yaka köylerindeki katliamlara acımayan benim polisime, benim askerime ve benim oradaki kahraman jandarmama, sivil vatandaşıma acır mı? Neyin muhasebesini, neyin muhakemesini yapıyoruz? Amerika şöyle demişti, Amerika böyle demiş. Amerika ne derse desin hiç umurumuzda bile değil.